ELAZIĞ'DA BİR ARAÇ SÜRÜCÜSÜ FREN YERİNE GAZA BASINCA ÖNCE KARŞIYA GEÇMEKTE OLAN YAYAYA, ARDINDAN DA ELEKTRİK PANOSUNA VE YOL KENARINDA DURAN ARACA ÇARPARAK DURABİLDİ.
Kaza İcadiye Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre bir araç sürücüsü fren yerine gaza basınca ilk önce yolun karşısına geçmeye çalışan bir yayaya çarptı. Ardından elektrik panosuna çarpan araç sürücüsü yol kenarında duran başka bir araca çarparak durabildi. Kazada bir kişi yaralanırken çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı hastaneye kaldırılırken araç bulunduğu yerden çekiciyle kaldırıldı. Öte yandan Elazığ'da tırla otomobilin çarpıştığı kazada ölü sayısı 2'ye yükseldi. Kaza 2 gün önce Elazığ-Malatya Karayolu'nun 15. kilometresinde meydana gelmişti. YK idaresindeki otomobil sağanak yağıştan dolayı kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybederek karşı şeride geçerek sürücüsü öğrenilemeyen tırla çarpıştı. Bariyerlere çarparak durabilen otomobilde bulunan 2 kişi ağır yaralandı. Yaralılar ambulanslarla kentteki farklı hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan SK önceki gün hayatını kaybederken hastanede tedavi altında olan YK'da yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.